Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi bir mobilde arkadaşlar sizlerle birlikte top açılımı yapacağız arkadaşlar. Evet. Birincisiyle başlayalım arkadaşlar. Şöyle direkt şöyle gidelim. İkonik moment var arkadaşlar. Milano. Uf. Van Basten isteriz. Açar mıyım bilmiyorum. Buraya da bakalım. Burada da burada isteriz ya. Şu ıı, arkadaşlar stoperleri isteriz. İki stoperi veya kaleci. Birincisiyle başlayalım. Anlaştık. Gidelim bakalım kim geliyor. Ronaldo Messi. Hadi Ronaldo Messi. Lewandowski. Hadi Lewandowski. Olabilir aslında. Bayern Münih'ten. Lewandowski mi? Kim? Pum Kimmich. İyi, kötü gelmedi aslında. Bir tane buradan açalım. Anlaş dedik. Hadi, hadi güzel bir şey. Hadi, hadi. Bum. Hadi güzel bir şey. Sağ ayaklı. Oo. Stoper geldi, iyi. Biz de zaten stoper istiyorduk. Bir tane milyon adını açacağım. Hadi güzel bir şey. Haydi. Haydi. Hadi Van Basten. Gelmedi. Gelmedi, gelmedi. Kim gelebilir? Juventus. Sol ayak. üç numaralı formasıyla Chiellini. İyi oldu, defansımızı düzelttik. Bir tane daha milyon adını açacağız. Anlaş. Geliyor. Kim gelecek? Efsane gelmedi. Bizde öyle şans nerede? Fransa'ya gitti herhalde. Altın top da vermez. Köpek verdi. Aslında altın top verdi. Şöyle gidelim. Başarılarımız var bir tane. Alalım. Neymiş? Alman toplu oyuncu. Takım yönetim diyelim. Arkadaşlar sizin için yeni bir tane hesap açtım, o yüzden. İkinci hesabım bu. doksan stoper. Seni şöyle alalım. Chiellini, Chiellini. Gel buraya Chiellini. Chiellini seni buraya. Şu an Kimmich sen buraya veya buraya mı olsun? Sen oraya geç. Az çok düzelttik. O kadar kötü olmadı aslında. İyi şu anlık. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle küçük küçük bir top açılımı yaptık. Bay bay.